Herkese merhaba, ben Eylül. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız, beni ilk defa görüyorsanız, ben İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarımı bölümünü kazandım. 2019 girişliyim. Ve bugün size bölümüme başlamam ile ilgili, yani aldığım derslerle ilgili bu serüvenimi ya da bildiklerimi size aktarmak için böyle bir video çekiyorum. Çünkü ben hep geçen sene ya da ondan önceki senelerde baktığımda kendi bölümle, yani endüstri ürünleri tasarım bölümü hakkında çok videoya ulaşamıyordum. Hani vardı evet, tek tük izlediğim şeyler, birkaç şey vardı ama tam olarak istediğime ulaşamıyordum. Bu yüzden ben de dedim ki size yardımcı olabileceğini düşündüm. Bu bölümü eğer isteyenler varsa, benim öğrendiğimi, yani ben de yeni başladım ama direkt öğrene öğrene öğrendiklerimi size de aktarmak istiyorum. Evet, bu daha ilk dönemim, ben irregular'ım. Irregular'ı başladım. Yani şöyle oluyor, irregular şöyle demek. Hazırlığı bir dönemde okuyorsunuz. Yani bir dönemde atlayabiliyorsunuz hazırlığı. İTÜ böyle bir şans tanıyor size. Eğer bununla ilgili de sorularınız varsa, hani hazırlıkla ilgili isteğiniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi çok aşırı bölüm dersim yok tabii ki daha ilk dönem olduğum için. Sadece bir tane bölüm dersi aldım. Geri kalanı ortak dersler. Aldığım her dersle ilgili size bilgi vermek istiyorum şu anda. Hani hakkında hiçbir fikri olmayan insanlar olabileceğini düşünüyorum çünkü. Ben bu dönem 7 tane ders aldım. Kredilerine göre seçiyorsunuz. En az 15 kredi, en fazla 22 kredi alabiliyorsunuz. Yani şartlarda böyle yazıyor ama ben duydum ki 15'ten az alan arkadaşlarım da olmuş. 22'den fazla alan var mı bilmiyorum ama 15'ten az alan olmuş. Böyle bir şart koşuyor ama hani %100 uyulmuyor galiba bu şarta. İlk aldığım dersten başlayalım. Tabii ki matematik. Matematik 1 aldım. Benim bölümümde sadece bir tane matematik dersi alıyorsunuz. O da matematik 1. Bu ders 4 kredili bir ders ve limit, türev, integral bu tarz konuları işliyorsunuz. Belki biraz daha fazlasını, daha değişik sorularını. Bu matematik dersinin saati ise 3 saat. 3 saat konu anlatımı var. Yani hoca giriyor derse. Daha sonra başka bir günde 2 saatlik bir ders var. O 2 saatlik derste soru çözümü dersi. Hocanın asistanı giriyor. Yani toplam 5 saatlik ders ve 4 kredilik bir ders. Sadece bir vizesi bir finali var. Bence zor. Matematiği sevdiğim halde zor geliyor. Ha bu arada benim bölümüm %100 İngilizce. Yani tüm dersleri benim İngilizce seçmem gerekiyor. Türkçe bir hakkım yok ama onun haricinde İTÜ'de %30 İngilizce olan bölümler var ve o bölümlerde isterseniz mesela matematiği İngilizce de seçebiliyorsunuz, Türkçe de seçebiliyorsunuz. Ama benim maalesef öyle bir şansım yok. <laughs> Lisansta ilk girdiğim ders matematik. Böyle girince biraz afalladım, İngilizce falan bir anlamıyorsunuz, böyle bir yetişemiyorsunuz falan ama sonra gittikçe oturuyor aslında böyle, yani kalıpları öğrendikçe falan. Yani İngilizce olmasa o kadar da gözünüzü korkutmasın, merak etmeyin. İkinci seçtiğim ders Python dersi. Evet, önceki bir vlogumda Python diyorum. Çünkü hep Python olarak okunduğunu zannediyordum. Ama Python olarak <laughs> okunuyormuş. Düzeltelim onu da. Python dersi de programlamaya giriş dersi. Yani programlama öğreniyorsunuz. Python programlama dilini öğreniyorsunuz derste. İTÜ bu dersi çoğu bölümüne koymuş yani. Hani her bölümde var neredeyse. Sadece birkaçında yok ama galiba hepsine gelecek. Öyle duydum. Yani mesela arkadaşım mimarlıkta, onun bölümünde bu ders yok ama geleceğini duyurmuşlar. Bu Python dersi ise 3 saatlik bir ders. 1 saat teorik, 2 saat de laboratuvar dersi. Önce amfide dinliyorsunuz teorik dersi, daha sonra laboratuvar iniyorsunuz, bilgisayar laboratuvarına. Asistanı giriyor laboratuvar dersine. Ve bu da kaç, 3 kredilik dersi, tam olarak hatırlamıyorum onu ama bu 3 ya da 2 kredilik bir ders olabilir Python. Ve quiz oluyorsunuz arkadaşlar. Şu an olamıyoruz. Online eğitimde olduğumuz için quizleri iptal ettiler. Ama normal durumlarda biz her hafta teorik dersten sonra laboratuvara inip quiz oluyorduk. 10 soruluk quiz oluyorduk. 10 üzerinden değerlendiriliyor ve puanlama etkisi oluyor. Ve 2 tane de vizesi var. Finali yok. O da galiba yine bilgisayar üzerinden oluyor. Ama şu anda vize, yani finallerin, sınavların nasıl olacağı hiç belli değil. Normal şartlar altındaki olan ders işleyişini anlatıyorum size. Diğer bir aldığım ders ise İngilizce 112. Yani İngilizce 3 olarak geçiyor. Hazırlığı atlama sınavında, Proficiency'de yani. 85 üstü alırsanız İngilizce 112 AA olarak geçiyorsunuz. Yani dersi dinlemek zorunda değilsiniz. Ama eğer 85'in altında alırsanız <laughs> bu dersi mecbur almak zorundasınız. Ben 85'in altında aldım. Dersin içeriği şöyle, direkt size zaten hani gramerle ilgili bir şey öğretmiyorlar. Daha çok İngilizce yazı yazma, makale yazma ile ilgili bir ders. Essay yazdığınız, onun tipini öğrendiğiniz, paragraf yazdığınız, işte alıntılama yöntemlerini öğrendiğiniz bir ders.
Çok ilgili bir hocamız olduğu için bence ders eğlenceli geçiyor ama bu ders de yine 3 saat ve çok uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. Uzunluğu herhalde tek eksisi benim için gerçekten. Biraz yorucu oluyor çünkü. Yine bu derste 3 kredilik bir ders. Dördüncü dersimize gelirsek dördüncü aldığım ders Türkçe 102. Çünkü Türkçe 101'i alamadım. Bitiyor. Hemen bitiyor. Herkes alıyor hemen 101'i. O yüzden bana hiç 101 kalmamış. <laughs> O yüzden ben de 102 alayım dedim. Çünkü hani bazı derslerde şöyle bir zorunluluk var. Bir dersi almadan öbür dersi alamıyorsunuz. Ön şartlı ders oluyor o derslerde. Ama Türkçe 102'de öyle bir şey yok. Hani illa önce 101'i sonra 102'yi almanıza gerek yok. Hangisi boşsa onu alıyorsunuz. <laughs> O yüzden ben de 102 aldım. Bu derste de hikaye, roman, şiir, araştırma yöntemleri, yazılı ve sözlü anlatımı işlediğimiz bir ders. Bu derste 2 kredilik ve 2 saatlik bir ders. Bunun da yine bir vizesi bir finali var normal şartlar altında. Şu an ben daha hiç vizeye girmedim. <laughs> Çünkü işte biliyorsunuz vize tarihi gelmeden korona çıktı. O yüzden hayatımda şu anda vizeye girmedim. Galiba hiç vizeye girmeden finale girmiş olacağım. Evet, 4 dersi anlattım. Şu an 5. dersimize geliyoruz. 5. dersimiz ise ATA 102. <laughs> Evet arkadaşlar. ATA 101'i de alamadım maalesef. Bence şöyle bir şey var. Türkçe de önemli değil 101 ve 102'yi almanız. Ama ATA dersinde bence bu önemli. Çünkü ATA 101'de belli bir tarih aralığını işliyorlar. ATA 102'de de ATA 101'in bittiği tarihten belli bir tarihe kadar olanını işliyorlar. O yüzden yani şu an aslında önceki şeyleri bilmeden, aslında tabii ki biliyoruz, lisede gördük ama biraz böyle bence düzenli olmamış oluyor. O yüzden keşke diyorum ki keşke ATA 101 yoksa almasaydın, önce ATA 101'i alsaydın keşke diyorum. Size bunu önerebilirim. Yani bence önce ATA 101'i alın, sonra 102'yi alın. Bu da Türkçe gibi hani zorunlu değil önce 101'i 102'yi almak. Bu sadece benim size bir önerim. Şimdi 6. dersimize gelirsek, statik dersi alıyorum. Matematik, Türkçe gibi bir ortak ders sayılmaz ama Mimarlık Fakültesindeki bölümlerin aldığı bir ortak ders. Statik dersi de şöyle bir ders. Fizik. Fizik düşünün yani. Fiziğin zaten bir dalı olduğu için statik. Yani mesela denge, ağırlık merkezi gibi konuları işlediğimiz bir ders. Bu statik derste en az kredili dersim, 1,5 kredi. Ama bence zor bir ders. Çünkü fizik ve İngilizce arkadaşlar. Bu dersimde İngilizce. Yine 2 saatlik bir ders ve Taşkışla'da alıyorum. Şimdi son dersime geliyorum. Son dersim bölüm dersim. Yani EUT kodlu, yani Endüstri Ürünleri Tasarım kodlu tek dersim bu dönem.
Tasarımda malzeme, Materials in Design dersim. 4 saatlik bir ders. Bu derste de bildiğiniz adından anlaşıldığı gibi malzemeleri öğreniyorsunuz. İşte metal, plastik, ahşap, cam, bu tarz böyle malzemelerin daha fazlasını tabii ki derslerde öğreniyorsunuz. Hoca konuyu anlatıyor. Anlattıktan sonra da size belli bir süre veriyor. Mesela orada size ürün önerileri yapmış. Diyelim ki o haftanın dersinin konusu plastik. Diyor ki işte plastikten bir ev tasarlayın. Şu üretim yöntemini kullanarak böyle bir şey tasarlayın diyor işte. Ya da eğer hani öneri veriyor ama illa onu tasarlamanıza gerek yok. Aklınızda başka bir şey varsa plastikle ilgili onu tasarlayabilirsiniz. Bu dersi de yine Taşkışla'da alıyorum tabii ki. O zaman orada çiziyorduk resimlerimizi, tasarımlarımızı hocaya veriyorduk. Hani böyle portfolyo gibi hocada duruyor. Bize de fotoğrafını çektiriyor. Hani sizde de dursun diye. Şu an maalesef ödev olarak veriyor. Yani derste çizemiyoruz tabii ki, dersler online olduğu için ödev olarak dosya açıyor. Siz ona yüklüyorsunuz. Bu zorunlu değil. Puanlama almıyorsunuz bundan. Bu arada bu derste çizim yeteneği önemli değil. Yani çok güzel çizebilirsiniz, çizin. Ama hani derste öne çıkan şey çizim yeteneğinizin güzelliği değil. Daha çok o malzemeyi, özelliklerini öğrendiniz mi? O malzemenin özelliklerini nasıl kullanabiliyorsunuz çizimde? Bunu görmek için hocamız böyle bir yöntem izliyor. Şu ana kadar da 3 tane ödev yaptım bu dersle ilgili. Birinci ödev grup ödeviydi. Malzeme araştırma ödeviydi. Hoca sizi gruplara ayırıyor ya da siz arkadaşlarınız olmak istiyorsanız öyle grup oluşturuyorsunuz. 4'er 5'er kişilik ve her gruba bir malzeme veriyor. İşte bizim yaptığımız malzeme ise kumaştı, yani tekstildi. Biz bununla ilgili araştırma yaptık ve bununla yeni bir ürün yarattık. Ödev buydu ve bunu böyle paftada hazırlıyorsunuz. Hocaya atıyorsunuz. Tam korona gelmeden önce bu ödevi yapmıştık biz. Malzeme araştırma ödevi puanımızı %15 etkiliyor. Diğer bir ödevimiz ise ahşap analiz ödeviydi. Orada da belli ahşabın belli türlerinden yapılmış ürünlerin resimlerini koyup biz onun özelliklerini falan yazıyorduk. Kendimiz seçiyorduk bunları. Bu ödevin de yüzdesi %5. Daha sonra en sevdiğim diğer bir ödev ise onu burada yaptık. Burada yapmak zorunda kaldık. Bu ödev ise malzeme yaratım ödevi. Yani siz Kendiniz yeni bir malzeme yaratıyorsunuz. Hayal gücünüzü kullanarak yeni bir şey ortaya çıkarıyorsunuz böyle. Özelliklerini siz belirliyorsunuz, iç ve dış görünümünü, her şeyini sizin hayal gücünüze bırakılmış bir şey böyle. Çok güzel bir ödevdi gerçekten. Ve bunu da yine Pafta'da şöyle, ben de yeni öğrendim. Siz de bilmiyor olabilirsiniz. Afiş gibi düşünün. Büyük boyutlarda A3, A2. Bu paftayı ben PowerPoint üzerinden yapıyorum. Önce Word'de yapmayı denemiştik biz hiç bilmediğimiz için. Ama Word'de o kadar büyük boyutlarda maalesef yapamıyorsunuz. Ama PowerPoint'te bilgisayar üzerinden biz böyle oluşturup hocaya atıyoruz. Bu projede %20 etkiliyor puanımızı. Bir de tabii ki final sınavı var ama o nasıl olacak hiçbir fikrimiz yok. O da puanımızı %60 etkiliyor. Böyle. Umarım gerçekten atladığım bir şey olmamıştır. Eğer gerçekten sizin merak ettiğiniz bölümümle alakalı bir şeyleri bana yorumlarda sorabilirsiniz. Böyleydi. Derslerimi anlattım size. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Aşağıda düşüncelerinizi bana bildirmeyi unutmayın. <laughs> Kendinize dikkat edin ve çok iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>